Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle inanılmaz lezzetli, şahane bir havuçlu ve tavuklu pilav yapacağız. Bu pilav tarifini ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum ve sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Evet, öncelikle tavukları haşlayarak başlayalım. Ben bugün fazla pilav yaptığım için 7 tane tavuk incik kullandım. Sizler pilav miktarına göre tavuk etini arttırıp azaltabilirsiniz. Tavukları uygun bir tencereye koydum ve üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekledim ve tavukların üzerine çıkacak kadar bolca kaynar su ilave ediyorum. Daha sonra kapağını yarım kapatarak ocağıma alıyorum. Evet, tavuklar haşlanırken biz de bu arada pirincimizi ıslatalım. Az önce söylediğim gibi ben bugün fazla pilav yaptım ve 300 mililitrelik su bardağı ile 3 su bardağı pirinç kullandım. Pirinci uygun bir karıştırma kabına koydum ve üzerine 1 yemek kaşığı tuz ekledikten sonra bolca kaynar su ilave ederek şöyle bir karıştırıyorum ve bir kenara alıyorum. Bu arada tavukları kontrol ettim ve çok güzel bir şekilde pişmişler. Şimdi tavuk etlerini suyun içerisinden çıkartıyorum ve tavuk suyunu bir tel süzgeçten geçiriyorum. Bu arada tavuk etlerini de didikleyerek hazırladım ve şimdilik ikisini de bir kenara kaldırıyorum. Evet, artık pilavımızın yapımına geçebiliriz. Bunun için uygun bir tencereye 1 çay bardağı arpa şehriye ve 1 çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağı alıyorum ve kısık ateşte sürekli karıştırarak kavurmaya başlıyorum. Ve arpa şehriyeleri başından ayrılmadan pembeleşmeye başlayana kadar yaklaşık 2-3 dakika kavurdum. Şimdi içerisine 2 yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum ve yağı eritiyorum. Yağ eridikten sonra içerisine rendenin geniş tarafıyla rendelemiş olduğum 2 tane havucu ilave ediyorum ve havuçlar biraz yumuşayana kadar kısık ateşte karıştırarak kavurmaya devam ediyorum. Ve havuçlarla beraber de yaklaşık 3-4 dakika kadar kavurdum. Bu arada ıslatmış olduğum pirinci de güzelce yıkayarak süzdüm ve şimdi pirinçleri ilave ediyorum. Daha sonra üzerine yaklaşık 1,5 tatlı kaşığı kadar tuz, 1 silme tatlı kaşığı karabiber ve 4-5 damla limon suyu ilave ediyorum. Ve şimdi harlı ateşte sürekli karıştırarak 2-3 dakika pirinci kavuruyorum.
Bu arada tavuk suyuna normal su ilave ederek tamamladım ve kaynattım. Şimdi 3 bardak pirinç için 4,5 bardak kaynar suyu ilave ediyorum. Ve haşlamış olduğum tavuk etlerini de ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Daha sonra kapağını kapatarak pilav suyunu çekene kadar ocağımın en küçük gözünde kısık ateşe alıyorum. Evet, pilavı ocağın en küçük gözünde ve kısık ateşte pişirdim. Kontrol ediyorum ve gördüğünüz gibi suyunu çekmiş. Suyun tamamını çektiğinde hemen altını kapattım ve şimdi şöyle bir karıştırıyorum ve servis etmeden önce kapağını kapatarak biraz dinlenmeye bırakıyorum. Evet, pilavı servis etmeden önce yaklaşık yarım saat kadar dinlendirdim ve artık pilavımız servise hazır. Sizlere yakından da gösteriyorum ve gördüğünüz gibi tel tel dökülen harika bir pilav oldu gerçekten. Lezzeti ise hiç abartmadan bütün samimiyetimle söylüyorum ki şahaneydi ve tek başına bir ziyafet olabilecek kadar güzeldi. O yüzden sizler de bu pilav tarifini hiç tereddüt etmeden gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz ve en çok denemenizi istediğim tariflerden bir tanesi ve çok eminim ki denediğinizde sizler de bana hak vereceksiniz ve çok beğeneceksiniz. O yüzden bir kez daha bu tarifi mutlaka denemelisiniz diyorum ve deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız çok değerli. Elimden geldiğince hepsini tek tek okuyarak mutlaka geri dönmeye çalışıyorum. O yüzden beğeni ve yorumlarınızı, hatta eleştirilerinizi de ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Bana sormak istediğiniz soruları yorumlar bölümünde yazabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Ayrıca yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.